Türkiye'nin de bildiği gibi iki büyük camia şampiyonluk için mücadele ediyor. Biz de Avrupa hedefimiz var, gerçekten var. Bunu hani buraya yeni geldiğim için söylemiyorum. Buraya gelmeden önce de vardı. Buraya gelince işin içine girince daha çok hissediyorsunuz. Takım onun için konsantre olmuş, onun için mücadele ediyor. İşte dediğim gibi iyi sonuçlar alamadık bu zamanda ama Kayserispor galibiyeti bizi biraz daha birbirimize daha çok kenetlediğini düşünüyorum. Bu hafta Galatasaray maçı, evet, zor bir maç. Galatasaray kendi evinde kolay kolay kaybetmiyor ama biz şunu bilincindeyiz. Birlikte oynadığımız zaman, birlikte mücadele ettiğimiz zaman bazı şeyleri, bazı insanları da kabullendirebiliyoruz. Yani inşallah bunu bu Galatasaray maçında tekrardan göstereceğiz. Biliyorsunuz Fenerbahçe maçı ilk yarı 1-0 önde bitirdik. Futbol bu. Olmadı. Hava şartları da buna etken olabilir. Kötü bir skor aldık kendi adımızda. Çünkü iyi mücadele ettiğimizi düşünüyoruz. Galatasaray maçında da gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum. Galibiyet almak için gidiyoruz. Puan veya puanlar almak için gidiyoruz. Bunun hazırlıklarına dün itibariyle başladık. İnşallah iyi bir sonuç alıp Rizespor halkına ve takım içindeki o birlikteliğimizi herkese tekrardan göstermek istiyoruz. Ben burada kendimi kanıtlamak istiyorum. Daha çünkü samimi söylemek gerekirse daha asıl Muammer'i gösteremedim. Kendimden kaynaklı. Çünkü uzun zamandır dışarı çıkmıyordum. İstanbul dışına ilk defa çıktım. Ama beni çok iyi karşıladılar. Rizespor taraftarı, oyuncular, hocalar. Ben inşallah burada başarılı olup burada birlikte Avrupa hayali var Rizespor'un. İnşallah onu birlikte başaracağımızı istiyorum, inanıyorum. İnşallah o sene de bu sene olur.
O yüzden bu 2023'ü 10.8 milyon seansla kapattık dediğim kapasiteyi 12 milyona çıkartmayı hedefliyoruz. Yani tesis sayısını arttırmadan artacak ama yani şu bugünkü haliyle baktığımda tesislerin verimini %10-15 daha arttırmayı planlıyoruz. Bunun yanına da yeni tesisler ekliyor olacağız. Yeni tesislerin yerine de şöyle karar veriyoruz. 2021 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak spor ana planı çalışıldı. Bu Türkiye'de bugüne kadar çalışılmış bir şehrin ilk spor ana planıydı. Birçok şeyin yanı sıra bu planda şunu görüyoruz. İlçe bazında ve mahalle bazında nereye spor tesisi yapılması gerekiyor. O yüzden şimdi bak burada bir arsa varmış, buraya bir şey yapalım diye değil. Bizim birinci öncelikli ve ikinci öncelikli müdahale alanlarımıza göre o ilçelere yapılacak tesisler belirlendi. Yavaş yavaş bunların projeleri çalışılıp temelleri atılacak. Bence 2024 bu açıdan heyecanlı bir sene olacak. Çünkü her eklenen Yeni tesis bulunduğu çevrede bir etki alanı yaratarak hani toplam resmin çok değişmesine sebep olacaklar.